Merhaba arkadaşlar, bu haftaki konumuz binom ve Pascal üçgeni. Bunlara bir e, giriş yapacağız. Binom ne demek, Pascal üçgeni ne demek, bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle binom dediğiniz aslında hepinizin bildiği e, açılımlar vardır. Yani nedir bu açılımlar? X artı y kare, x artı y küp mesela. Bunların açılımlarını biz biliyoruz. Mesela x artı y karenin açılımını hepimiz biliyoruz. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin iki katı artı ikincinin karesi. Söylerken bu şekilde söylüyoruz. Ama bu nereden geliyor aslında? Yani bunun e, sebebi ne? Şimdi bundan bahsedeceğiz. Neden bu şekilde ifade ediliyor? Şimdi öncelikle iki terimli binom demek şu her bir gördüğünüz ifade, x'li y'li ifade bir terim. Öncelikle bunu bileceğiz. Ve şurada sıfır, bir, iki, üç diye ifade ettiklerimiz bizim derecelerimiz olacak. Derecelerimize göre şurada görmüş olduğunuz açılımları yapacağız. Ve bir Pascal üçgenimiz var. Bu Pascal üçgenini bir sonraki sayfamızda çok daha açıklayıcı bir şekilde sizlere anlatacağım. Şimdi görmüş olduğunuz bu açılımı tek tek beraber yapmaya çalışalım. Şimdi zaten şurada görmüş olduğunuz x artı eksi y'nin sıfırı demek zaten ne demek? Sıfırıncı kuvvet nedir? birdir arkadaşlar. Yani buna ne olduğunun bir önemi yok. Bunun cevabı her daim birdir. Şimdi biz şundan başlayacağız. Niye bu şekilde buluyoruz biz bu ifadeleri? X artı eksi y'nin birinci kuvvetinden başlayalım. Şimdi arkadaşlar dereceniz neyse öncelikle o dereceyi yazıyorsunuz. birin sonra sıfırdan başlayarak derecenize yani n'in n'lisine kadar devam ettiriyorsunuz. birin sıfırıncı kombinasyonu çarpı birinci teriminizi yazıyorsunuz. İkinci teriminizi de en düşükten alıyorsunuz. Ve işaretiniz nedir? Artı eksi. Devam ediyoruz. Derecemiz birdi. Şimdi sıfır. bir artırıyoruz bir. Yani n'in n'lisi oldu mu? Evet. Nedir? birin birlisi. Bitti. Bunu ne yapacağız şimdi? Bunu bir azaltacağız. Bakın. Bunu bir azaltacağız. Bunu da bir artıracağız. Bir sonrakilerini yaptıkça daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. birin sıfırı nedir? birdir arkadaşlar. Y'nin sıfırıncı kuvveti nedir? birdir. Buradan direkt sadece ne geldi? X geldi. Artı eksi. birin birliği kombinasyonu birdir. X'in sıfırıncı kuvveti birdir. Y'nin birinci kuvveti y'dir. Neymiş demek ki? X artı eksi y'nin birinci kuvveti x artı eksi y imiş. Hepinizin bildiği bir ifade açılımı ama demek ki geliş sebebi neymiş? Şuradaki görmüş olduğunuz binom açılımından kaynaklıymış. Şimdi bir sonrakini yapalım. Az önce dile getirmiş olduğum bu e, birincinin karesi, birinci ile ikincinin iki katı demiştik ya, karenin açılımı. Bundan bahsedeceğiz. Şimdi bundan nasıl bahsedeceğiz arkadaşlar? Öncelikle derecemiz ne? Derecemizi alıyoruz ve sıfırdan başlıyoruz. Bakın sıfırdan n'in n'lisine kadar. Bizim burada n dediğimiz ifade sıfır olacak. Yani ikinin birlisi, ikinin ikilisi deyip sonuna kadar devam ettireceğiz. Birinci terimimizi en yüksek dereceden alıyoruz. İkinci terimimizi de en düşük dereceden alıyoruz. Yani sıfırdan alıyoruz. İşaretimiz ne? Artı eksi. Devam ediyoruz. Birinci Şimdi terimin derecemizi yazdık. Şimdi sıfırda bir aldık. Birinci terimimizi bir azaltıyoruz. İkinci terimimizi bir artırıyoruz. Şimdi işaretimiz artı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci terimimiz bir azalacak. İkinci terimimiz bir artacak. Peki burası ne olacak? ikinin ikili kombinasyonu olacak. Birinci terim bir azaldı. İkinci terim bir arttı. Bir de dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Bu noktada ne arkadaşlar? Bakın ilk teriminiz daima artı ile başlıyor. Üçüncü teriminiz artı ile başlıyor. Ama şurada görmüş olduğunuz ikinci teriminiz var ya, işaretiniz neyse o olacak. Yani artı ya da eksi olacak. Bunu da bu şekilde unutmayacaksınız. Şimdi bunun açılımını yapacak olursak, ikinin sıfırlı kombinasyonu nedir arkadaşlar? bir. X kare. Y'nin sıfırı neydi derece e, kuvveti olarak? bir. Artı eksi ikinin birli kombinasyonu ikidir. X'in birlisi x, y'nin birlisi y. ikinin ikilisi nedir arkadaşlar? birdir. X'in sıfırlı kuvveti birdir. Buradan da ne gelir? Y kare gelir. Şimdi birincinin karesi artı birinci ile ikincinin iki katı artı ikincinin karesi. Tabii burası artı eksi olarak yazılacak. Demek ki hepimizin bilmiş olduğu bu kare açılımı da buradan gelmiş oluyor arkadaşlar. Bir de size şu e, küpün açılımını göstermek istiyorum. Hepsini bakın aynı mantık ile yapabilirsiniz. Şimdi dereceniz üç. Sıfırdan başlıyorsunuz. Birinci teriminizi en yüksekten yani üçten alıyorsunuz. İkinci teriminizi en düşükten alıyorsunuz. Artı eksi bakın ilk ifadeniz artı, diğeri işaretiniz neyse o olacak. Artı eksi o yüzden. üçün birli kombinasyonu çarpı birinci terimi bir azaltıyoruz. İkinci terimi bir artırıyoruz. Şimdi artı geldi. Neden? Üçüncü terim çünkü artı. Bakın burada üçüncü terim artı. Şimdi ne yapıyoruz? üçün ikili kombinasyonu çarpı birinciyi bir azaltıyoruz. İkinciyi bir artırıyoruz. Artı eksi. üçün üçlü kombinasyonu çarpı birinciyi azaltıyoruz, ikinciyi artırıyoruz. E üçün üçlüsü yani n'in n'lisi yaptık, artık bitti. N'in sıfırlısı neydi arkadaşlar? birdi. Yani burası bir çarpı x küp. Y'nin sıfırıncı kuvveti nedir? bir. Artı eksi n'in birli kombinasyonu neydi? N. Yani buradan ne gelecek? üç. X kare y artı. Bir de şu kural vardı. Aralarındaki fark bir ise yukarıdaki sayıydı direkt. üç x y kare artı eksi n'in n'lisi birdi. X'in sıfırıncı kuvveti birdir ve buradan da bir y küp gelir. Açılımı tamamlayacak olursak hepinizin bildiği küp açılımını ne yapıyoruz arkadaşlar?
elde ediyoruz. Bakın hepimiz bunun ve bu üçünün özellikle ezbere bir şekilde bilmemizi isterler. Ve bu bilmemizin e, sebebi direkt sonuca ulaşmak. Ama aslında geliş sebepleri binom açılımından kaynaklı olarak bize ulaşır. Bu bu şekilde arkadaşlar. Burada da hatta tane tane tamamını yazdım. Ee, bir de Pascal üçgenimiz var. Pascal üçgenimizde belli bir mantığa, belli bir sisteme göre giden e, ifadeler. Hatta buradaki Pascal üçgeni arkadaşlar size derecelerini veriyor. Yani şöyle gösterebilirim size. Ee, şurada görmüş olduğunuz derecelere bakacak olursak bakın. Burada derece değil de katsayı diyelim. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz şu ifade hiçbir şey yoksa gizli bir diyordum her zaman. Bakın burada ne var? bir. Bakın Pascal üçgeninde bir, bir. Burada ne var? Hiçbir şey yoksa gizli bir bir. Buradaki iki, buradaki bir. Bakın bir, iki, bir. Buraya bakalım bir de. bir ve burada da bir. bir, üç, üç, bir. Bakalım Pascal üçgenine. bir, üç, üç, bir. Yani aslında Pascal üçgeni bizim binom açılımındaki katsayılarını veriyor. Pascal üçgeninin mantığı da bu. Şimdi bu Pascal üçgeninden de bir bahsedelim. Böyle büyükçe yazıp daha iyi bir şekilde görün diye ifade ettim. Pascal üçgeninde kural şudur arkadaşlar. Yandaki gelen ifadelerin hepsi bakın birdir. Şimdi bir, yanlar da yine bir. bir ile biri her zaman yanlara yazıyoruz, tamam mıyız? bir ile biri topladık, ne oldu arkadaşlar? iki. bir, iki, bir. Şimdi bu bir ile bu ikiyi toplayacağız. Bakın şurada oklarla ifade etmişim. Bu bir ile bu ikiyi toplayacağız. Ne gelecek? üç. Şimdi bu bir ile bu ikiyi toplayacağız. Ne gelecek? üç. Zaten binom açılımında katsayı ne getirmişti bize bakın? bir, üç, üç, bir getirmişti. Şimdi devam ediyoruz. Dahası olsa ne olacak? Dizdik bir, üç, üç, bir dedik. Yanlar zaten bir. Bunu biliyoruz. Şimdi bu bir ile bu üçü topluyoruz. dört. Bu üç ile bu üçü topluyoruz. altı. Bu üç ile bu biri topluyoruz. dört. O zaman bunu beraber yapmaya çalışırsak. Bakın yanlar zaten bir. Direkt yazdık. Şu dört ile şu biri topladık. beş. Şu dört ile şu altıyı topladık. on. Şu altı ile şu dördü topladık. on. Şu dört ile şu biri topladık. beş. İsterseniz daha da bir tık daha devamını getirebiliriz. Yine yanlar bir. bir ile beşi topladık. altı. beş ile onu topladık. on beş. on ile onu topladık. yirmi. on ile beşi topladık. on beş. beş ile biri topladık. altı. Demek ki arkadaşlar aslında bu neyin açılımı bakın. Bu e, ikincinin yani karesinin, bu küpün, bu dördüncünün, bu beşincinin, bu altıncının, yani aslında x artı eksi y altıncı kuvvetin biz açılımını yaparsak katsayılarını ne buluyormuşuz? bir, altı, on beş, yirmi, on beş, altı ve bir olarak buluyormuşuz. Pascal üçgeninin bize anlatmak istediği ifade budur gençler. O zaman bu neyin açılımıydı? Onu da yazalım. X artı eksi y'nin Karesinin açılımı şu görmüş olduğunuz. Bu görmüş olduğunuz x artı eksi y'nin küpünün açılımı. Bu görmüş olduğunuz dördüncü kuvvetin, bu da beşinci kuvvetin açılımı. Bunları açtığınız zaman göreceksiniz ki katsayılarınız şurada Pascal üçgeninde görmüş olduğunuz ifadelerin aynısı olacak. Şimdi son olarak binom açılımının özellikleri nedir arkadaşlar? Pascal üçgeninde bakın az önce söylediğim ifade her satırın ilk ve son sayıları sıfırdır. Şimdi bakın bu birinci satır zaten bir ile başlıyor. Şu satırlara gelelim. Bakın her satırın ilk ve son durumu neymiş? birmiş. Bakın burada ne diyor? Son sayıları birdir. Bakın hep son sayıları ve ilk sayıları hepsinde bir. Bu bilmeniz gereken binom açılımında ilk kural. İkinci kuralınız her x virgül y eleman reel sayı için. Yani sizin x ve y dediğiniz sayılar reel sayı. Reel sayı ne demek? Tam sayı demek, irrasyonel sayı demek, rasyonel sayı demek, doğal sayı demek. Yani bunlar hepsi bir reel sayı. Ve n eleman ne? N dediği nedir? Doğal sayı. Doğal sayılar kaçtan başlıyor arkadaşlar? Sıfırdan başlayarak devam ettireceğiniz ifadeler yani. Şimdi bu x artı y n'e bakalım. Bakın ne yapıyoruz? Binom açılımında az önceki örnekte yaptığımız ifadeler. Sıfırdan başlayıp kaça kadar gideceğiz? N'in n'lisine kadar gideceğiz arkadaşlar. Yani artı olduğunda da aynı, eksi olduğunda da aynı. N'in n'lisine kadar her daim gidiyoruz. Şuna dikkat ediyoruz. Bakın. Ee, birinci teriminizi yazıyorsunuz. N diyorsunuz. Burayı yazmıyoruz. Çünkü neden yazmıyoruz? Burada derece sıfır. Derece dediğim kuvvet sıfır. Kuvvet sıfır olduğu için zaten oradan bir gelen olmayacak. Sonra birinci terimi bir azaltıyorum. İkinci terimi bir artırıyorum. Devam ediyorum. Birinci terimi bir azaltıyorum. İkinci terimi bir artırıyorum. Ta ki y'nin n'incisine gelip x'i sıfırlayana kadar. Bakın burada y sıfırdı. Burada gittim gittim x sıfır geldi. Ve işaret her zaman ne arkadaşlar? Pozitifse her zaman artı. Burada bakın birincisi artı, ikincisi eksi. Üçüncüsü artı, dördüncüsü eksi. Beşincisi artı, altıncısı. Bu şekilde devam edecek. Eksi olduğunda da dikkat etmeniz gereken ifade çift olanların, yani ikinci ifademiz, dördüncü ifademiz bunlar eksi ama tek olanlar artı olacak. Mantık yine aynı, bakın burası sıfır. Burada da x sıfır. Yani birini en yüksekten başlatıp birer birer azaltırken diğerini en düşükten başlatıp birer birer artırıyoruz. Bir de üçüncü kuralı vermiş bize, demiş ki n eleman doğal sayı için x artı eksi y n'inci kuvveti açılımında n artı bir tane terim vardır. Şimdi bu ne demek istiyor? Şu hemen çözmüş olduğumuz soruya bakalım arkadaşlar. Ee, şunu demek istiyor. Bakın dereceniz sizin kaç arkadaşlar? Burada. Bir saniye. Dereceniz sizin kaç? bir. Ama kaç tane ifadeniz var? iki. Bakın ne diyor? N artı bir tane terim vardır. Yani terim sayınız daha onun bir fazlası. Bakın Dereceniz kaç? iki. Ama terim sayınız kaç? üç. Dereceniz kaç? üç. Ama terim sayınız kaç? dört. Yani derecenizin her zaman için bir fazlası kadar terim bulursunuz. Bir de açılımdaki katsayıların işareti. Bakın az önce söyledim. Çift olanlar hep eksi gidecek. Bundan bahsediyor. Eksi ise ama. Eksi ise binom açılımında eksi ifademiz varsa böyle. Artı ise her zaman artı. Eksi ise çift olanlar eksi, diğerleri artı olarak devam edecek. N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in n'isi. Yani şuradaki şu görmüş olduğunuz ifadeler binom katsayıları. Yani biz normalde katsayı diyoruz tabii. Bunlar zaten katsayı. Ama binom açılımında da ne diyormuşuz? Binom katsayıları diyormuşuz. Binom katsayıları aslında bizim Pascal üçgeninde bulmuş olduğumuz ifadeler arkadaşlar. Yani Pascal üçgeninde şurada görmüş olduğunuz her bir ifade aslında neymiş? Binom katsayıları imiş. Bunlar e, binom açılımını yapabilmemiz için, Pascal üçgeninin mantığını anlayabilmemiz için bilmemiz gereken en temel kurallarımız arkadaşlar. Bu kuralları bilirsek e, neyin nereden geldiğini, neye göre yapılacağını çok daha iyi anlayacağız. Tabii ki bunun haricinde de belli başlı bir takım kurallarımız olacak. Ama en temel, en bilmemiz gereken, en işimizi kolaylaştıracak ifadelerimiz bunlar olacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda bunlarla ilgili örnekler yapacağız. Binom açılımının ifadelerini daha iyi bir şekilde tanıyacağız arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere.